Maaş bir kazanç mı? Bence değil. Ön yargılarınıza başvurmadan ve beni linçlemeden önce bir durup dinleyin ve ne demek istediğimi açıklamama izin verin. Çoğu kişi için tuhaf bir soru ve tuhaf bir cevap olduğunun farkındayım. Burada kazanç kelimesi ile bir emek karşılığında elde edilen parayı kastetmiyorum elbette. Kastettiğim şey ise şu. Maaş bir ödül değil, bir izin belgesi. Ne demek istiyorum? Her ay sana aynı hayatı bir ay daha sürdürebilmen için verilen geçici bir giriş kartı gibi düşün. Çünkü maaşın en net özelliği şudur. Sen durduğun an o da durur. Oysa kazanç dediğin şey, en azından benim bu kelimeden anladığım kadarıyla kastettiği şey, sen durduğunda bile bir şekilde akmaya devam edebilendir. Bu yüzden maaşlı çalışanlar neden zenginleşemiyor sorusunun cevabı çoğu zaman az maaş değildir. Maaşı kazanç sanmaktır. Bu videonun sponsoru STABLEX. STABLEX, ak yatırım iştiraki olan bir kripto para alım satım platformu. STABLEX üzerinden Bitcoin ve Ethereum başta olmak üzere altmıştan fazla kripto parada sade ve kullanıcı dostu bir arayüzle alım satım yapabilirsiniz. Stablex'in dikkat çeken yanlarından biri de yedi gün yirmi dört saat hizmet veren müşteri çözüm merkezi. Kripto dünyasını daha yakından tanımak isteyenler için Stablex'in YouTube, podcast ve sosyal medya kanallarında paylaştığı bilgilendirici içerikler ve analizler de mevcut. Eğer kripto para dünyasına dair daha fazla bilgi edinmek ya da süreci yakından takip etmek istiyorsanız açıklamalardaki link üzerinden Stablex'i inceleyebilirsiniz.
STABLEX.
Şimdi bunu para ve zaman perspektifinden okuyalım. Para sistemin içinde çoğaltılabilir, sınırsız gibi davranır. Amerika'da bin dokuz yüz yirmi beşte ekonomide dolaşan toplam para miktarı yaklaşık kırk iki milyar dolardı. iki bin yirmi beş Kasım ayında yirmi iki virgül üç trilyon dolar civarında. Yani kabaca beş yüz küsür kat demek. Para büyüyor, genişliyor, çoğalıyor. Ama zaman öyle değil. Zaman sınırlı. Bugün de yirmi dört saat var, yarın da yirmi dört saat. Evet, insan ömrü uzadı. Dünyada ortalama yaşam beklentisi bin dokuz yüz yılında otuz iki yıl civarındaydı. iki bin yirmi üçte yetmiş üç yıla çıktı. Ama bu günün yirmi beş saate çıkması değil. Sadece takvim sayfaları biraz arttı. Saat hala aynı. Üstelik ne kadar yaşayacağını sen seçemezsin. Aynı zamanda artan yılların kalitesi aynı hızla artıyor mu? Bu da tartışılır. Zaman geri döndürülemez ve bileşik büyümeye kapalı bir kaynak. Peki biz temelde ne yapıyoruz? Sınırsız gibi görünen bir şeyin karşılığında, yani para karşılığında sınırlı olan şeyi takas ediyoruz. Yani ömrümüzü. Maaş aslında bu takasın makbuzu. Ayın başında ya da on beşinde yatar.
İçimizi rahatlatır. Tamam, nefes aldım dedirtir. Ama o nefes özgürlük değildir. Sadece bir ay daha döngüyü çevirebilme garantisidir. Türkiye'de bunu çok net görürsünüz. Maaş yatar, bir rahatlama gelir. Sonra para gün gün erir ve ayın son haftası aynı cümle geri döner. Bu ayda anlamadım bu para nereye gitti? Çünkü maaşın psikolojisi tuzaklıdır. Güven hissi verir ama seçenek üretmez. Düzen verir ama çıkış kapısı açmaz. Ve çoğu insanın asıl hatası burada başlar. Maaş arttıkça özgürlüğünü büyüttüğünü sanır. Aslında gider standardını büyütür. Daha iyi ev, daha iyi araba, daha pahalı alışkanlıklar. Sonra da neden hala sıkışığım diye şaşırır. Oysa sıkışıklık paradan değil, hayatın sabit masraflarının zamanını rehin almasından gelir. Bir de görünmeyen bir maaş var. Statü. Yani iyi şirketteyim, iyi pozisyondayım, fena değil hissi. Bu ikinci maaş insanı sakinleştirir. Şimdilik idare eder dedirtir. Risk aldırmaz. Yeni bir beceriyi, yan gelir ihtimalini, yatırım disiplinini hep sonraya iter. En tehlikelisi de şu. Maaş artınca kendini daha güvende sanırsın. Ama aslında olan şey bağımlılığın artmasıdır. Çünkü artık sadece paraya değil, o konfora, o düzene ve o statüye de bağımlısındır. Şimdi bu girizgahın omurgasını tek bir soruyla sabitleyelim. Yarın sabah uyandın ve bu ay maaşın yatmayacağını öğrendin. Hayatında kaç şey aynı kalır? Kira aynı, kredi aynı, okul aynı, market aynı, benzin aynı, aidat aynı. Yani maaş seni zenginleştirmiyor, seni ayakta tutuyor. Senin zamanını satın alıp sana kendi hayatının masraflarını ödeyebilme hakkı veriyor. Bu yüzden maaşı gerçek anlamda kazanca çevirebilmek için kritik eşik şudur. Maaşın bir kısmı senin yerine çalışmaya başlamalı. Sen uyurken de, sen o gün çalışmasan da senin adına küçük de olsa hareket etmeli. Yoksa maaş sadece daha pahalı bir hayata verilen düzenli bir oksijen olur. Ama o oksijenin vanası başkasının elindedir. Peki şimdi gelelim işin en can alıcı yerine. Eğer maaş çoğu zaman kazanç değilse bu şu anlama mı geliyor? Maaş kötü bir şey mi? Hayır. Maaş doğru kullanılırsa bir rampadır. Ama çoğu insan maaşı bir araç gibi değil, bir hedef gibi yaşar. Oysa maaş zamanını paraya çevirme hızından başka bir şey değildir. Ve hızını arttırdıkça zenginleştiğini sanırsın. Ama çoğu zaman olan şudur. Daha hızlı yorulursun. Çünkü hız artınca masraf da peşinden gelir. Daha iyi semt, daha büyük ev, daha iyi araba, daha sık dışarıda yemek. Sonra bir gün fark edersin, maaşın büyüdü ama hayatın hafiflemedi. Tam tersine sabit masraflar büyüdüğü için artık sadece çalışmak zorunda değil, çalışmayı bırakamayacak hale gelmişsindir. Zenginleşememenin en büyük nedeni çoğu zaman düşük maaş değildir. Maaşın nereye gittiğini bilmemek de değildir. Asıl mesele maaşın seni sadece ayakta tutma görevine kilitlemesidir. Çünkü sabit masraflar zamanını rehin alır. Kirayı, Krediyi, faturayı, okulu, yakıtı ödemek için her ay aynı döngüye dönersin. Bu döngüde eriyen şey para değil, zamandır. Maaşın erimesini fark edersin ama zamanın erimesi daha sinsidir. Çünkü onu banka hesabında görmezsin. O yüzden maaşa başka bir gözle bakmak gerekir. Maaş aslında iki parçaya ayrılmalı. Bir parça bugünü yaşatır. Buna kimse itiraz etmez. Hepimizin hayatı var. Ama ikinci parça yarını satın almalı. Buradaki satın alma şu anlama gelir. Daha az mecburiyet, daha fazla hareket alanı, daha çok seçenek. Yani zamanın bir kısmını geri almak. Maaşı kazanca çeviren şey işte tam olarak bu ikinci parça. Senin yerine çalışmaya başlayan kısım. Küçük olabilir, yavaş olabilir ama düzenli olduğu sürece yönü değiştirir. Burada çok sık karşılaştığım bir cümle var. Benim maaşımdan zaten bir şey kalmıyor. Bunu küçümsemiyorum. Türkiye'de hayat pahalı, yük ağır. Ama şunu net söyleyeyim. Bir şey kalmıyor çoğu zaman bir matematik problemi değil, bir tasarım problemidir. Hayatın sabit masraflarla şiştiyse elbette kalmaz. Çünkü sabit masraf demek gelecekteki zamanının bugünden satılması demektir. Krediyle alınmış konfor gelecekteki sabahlarının ipoteğidir. Bu yüzden zenginleşmenin ilk adımı çoğu zaman yatırım yapmak değil, nefes alanı açmaktır. Nefes yoksa yatırım konuşmak bile teoride kalır. Sınırlı olan zamanı satıp sınırsız gibi görünen parayı alıyorsan yanlış bir oyun oynuyor olabilirsin. Oyunu tersine çeviren şey ise şu: aldığın parayla geri zaman satın almak. Bu bazen masrafı düşürerek olur, bazen geliri çeşitlendirerek, bazen de aynı zamanda daha çok değer üreten bir sisteme geçerek. Aynı işi daha akıllı yapmak, bir kısmını devretmek, tekrar eden işleri sistemleştirmek. Bunların hepsi zamanı geri alma hamleleridir. Tam bu noktada sessiz bir düşman sahneye çıkar. Statü maaşı. İyi şirketteyim, fena değil hissi. Bu his tehlikelidir çünkü seni rahatlatır. Ama aynı zamanda sonra yaparsın dedirtir. Oysa gelişim acı verir. Yan gelir kurmak acı verir. Yatırım disiplini acı verir. Yeni beceri öğrenmek acı verir. Ve çoğu insan uzun vadeli bu acılara katlanmak istemez. Halbuki kırılma anını yaratan şey sonuç görmeden ne kadar süre dayanabildiğindir. Statü maaşı acıyı erteler ama hayat şunu yapar. Sonra dediğin zaman geldiğinde hayat daha yoğun olur. Daha çok sorumluluk, daha çok masraf ve bunların karşılığında daha az enerji. Yani gerçekte sonra diye bir zaman yoktur. Ya şimdi vardır ya da hiç. Eğer maaşının bir kısmı senin yerine çalışmaya başlamazsa her ay aynı yere geri dönersin. Aynı ay sonu, aynı kaygı, aynı sıkışma. Ama maaşın içinden küçük bir parça bile düzenli şekilde zaman satın alan bir şeye dönüşürse döngü kırılmaya başlar. Yavaş kırılır, sessiz kırılır. Kimse fark etmez ama bir gün sen fark edersin. Aynı maaşla daha az panikliyim. Aynı maaşla daha çok seçeneğim var. Aynı maaşla daha az mecburum.
Maaşın bizi kurtarmasını bekleriz. Oysa çoğu zaman sadece o ay batmamızı engeller. Eğer maaşın tamamı bugünü döndürmeye gidiyorsa aslında yaptığımız şey geleceği kiralamaktır. Ama burada bir parantez açmakta fayda var. Bu herkes için bir sorun olmak zorunda değil. Bazı insanlar maaşla yaşamanın verdiği düzeni, netliği ve öngörülebilirliği sever. Her ay aynı ışığın yanması, aynı gölgelerin duvara düşmesi onları rahatsız etmez. Hatta güvende hissettirir. Platon'un ünlü mağara alegorisi tam olarak bunu anlatır. Hikayede insanlar bir mağaranın içinde zincirlenmiştir. Arkalarını dönemezler. Önlerindeki duvarda sadece gölgeleri görürler ve hayatın bu gölgelerden ibaret olduğunu sanırlar. İçlerinden biri dışarı çıkıp gerçek ışığı gördüğünde ise geri dönüp anlattıklarına kimse inanmak istemez. Çünkü mağaranın içi tanıdıktır, dışarısı ise bilinmez. Maaşla yaşamak da biraz böyle bir şey sanki. Mağaranın içi sıcaktır, düzenlidir, tahmin edilebilirdir. Ama bazıları için gölgeler yetmez. Ben kendimi onlardan biri gibi görüyorum. Daha az mecbur olma halini seviyorum. Daha çok para değil, daha çok seçenek istiyorum sadece. Ve biliyorum ki bunu isteyen ve bunu içten içe hisseden çok fazla insan var. Son olarak dediğim gibi gerçek fark maaşın bir kısmının senin yerine çalışmaya başladığı gün ortaya çıkar. O gün hayatın bir anda değişmeyebilir ama zihninde bir kapı aralanır. Çünkü özgürlük daha yüksek bir maaş değil, istediğinde durabilme ihtimalidir. Ve o ihtimal bir kez aklına düştü mü artık gölgeler sana eskisi kadar gerçek gelmez.
Doğru zamanda doğru adres. STABLEX.